Hepinize merhaba arkadaşlar. Şafak Minecraft'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. İlk bölümümüz. Arkadaşlar ben biraz oynadım videoya başlamadan önce. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bu arada videolarımız bundan sonra 10'ar dakika olacak. Her bir videomuz 10 dakika olacak. Niçin? Boyutları çok yüksek oluyor arkadaşlar. Bizim elimizdeki internet de şu an kısıtlı olduğu için pek atamıyoruz. Zorlaşıyor arkadaşlar. O yüzden şu anlık şimdilik yani 10'ar dakika kullanacağız. Bir 10 videodan sonra arkadaşlar gelecek devamı da 10 dakikadan fazla olacak. Bir yarım saate çıkabilir. Evet arkadaşlar şu an ev yapıyoruz. Gördüğünüz gibi anlamışsınızdır zaten. Arkadaşlar bu arada yeni bir kampanya başlattım. Arkadaşlar bu kampanyaya katılan kaç kişiden? 50 kişiden, yani kaç kişi katılırsa arkadaşlar Random.org sitesi sayesinde, yani ben seçmeyeceğim. Random.org sitesi sayesinde ilk 10 kişiye ücretsiz Minecraft linki verilecek arkadaşlar. 2, şunu yapalım. 3, 4, 5 yeter. 2, 3, 4. Evet arkadaşlar kampanyaya katılmak için tek yapmanız gereken şey açıklamalar değil şeyden yorumlar kısmından arkadaşlar bana isim, soyisim ve yaşadığınız şehri yazmanız yeterli. Ücretsiz Minecraft göndereceğim size. Linki yalnız öyle şey değil, yanlış anlaşılmaz. CD değil. CD şu an benim elimde de yok. Ya vardı da bir arkadaşıma verdim. Arkadaşlar bu arada o CD'nin içindeki Minecraft öyle internetten alım falan değil arkadaşlar. Ben kendim ücretli parayla aldım. Sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar şimdiden 2 dakika olmuş. Evet, şuralara koyalım. 8 dakika sonra videoyu keserim.
Kurtçuk neredesin? Ha, kurt kaçmış. Ha, orada mı? Ya, aha orada. Ya hiç mi skeleton yok arkadaşlar? Etrafta skeleton var mı şu an? Skeleton. Aha, örümcek. Tırs tırs modunda. Neyse. Şuraya gidelim. Evimize devam. Arkadaşlar bu videodan sonra ikinci videomuz arkadaşlar Creative'den gelebilir. Çünkü eğlenceli olmasını istiyorum. Ya sürekli hayatta kalma, sürekli hayatta kalma sıkıcı oluyor. Yani sürekli Survivor oynamak, öyle düşünün. Televizyondasınız. Sürekli hiç aralıksız Survivor oynuyorsunuz. Bu çok sıkıcı olacaktır tabii ki de. Arada bir gerçek yaşantımıza göre ne desem, nasıl desem. Ya arada bir de creative bölümler gelecek. Bilginiz olsun. Çok sessiz oldu. Nedense. Şunları kıralım arkadaşlar. Şurayı. Üf, Efe çık dışarıya. Şuraya. Kusura bakmayın, kardeşim içeri girdi sesten dolayı, özür dilerim. Mevsim rüzgarları ne zaman eserse o zaman hatırlarım çocukluk rüyalarım, şeytan uçurtmalarım. Öper beni annem yanaklarımdan, güzel bir rüyada sanki sevdiklerim hayattalarken hala. Akşama Kız Kulesi ve adalar.
Ah burada olsan çok güzel hala İstanbul'da sonbahar. Arkadaşlar bu arada yakında yeni bir Minecraft serverımız açılacak arkadaşlar. Bu server'a girerek bizlerle beraber videolarda falan Minecraft oynayabilirsiniz. Serverımız oluştuğu zaman size ben linkini ver, kodlarını, seedlerini falan paylaşacağım her şeyini. Kapı yapalım. Allah belamı versin. Yanlış kapı. Ya yanlış eşyayla. Ağzına. Lan. Niye olmuyor? Heh. Tamam. Biraz maden kazalım. Nereden başlasak? Oo, burada bir sürü ağaç var. Ha, bak şurası maden için. İyi, evet, şuradan başlayalım. Ya Allah. Bismillah. Haydi. Bunlar kömür değil mi? Niye böyle şey değişik görünüyor? Bu ne kadar kömür ya. İlk defa bu kadar böyle iyi bir kömür madenine düştüm. İlk kez. Hep farklı farklı yerlerden topluyordum ben daha önce. Şunları kıralım. Meşale yapacağız. İlk amacımız bu. Arkadaşlar videomuz 8 dakika olmuş. Birazdan bitiririz. Arkadaşlar bu arada videomuz 10 dakika dedim de intro da var başında arkadaşlar. Onunla beraber 11 dakika olabilir belki. Intro ne kadar bilmiyorum, hiç hesaplamadım. Neyse 9 dakikamız var. Hemen koş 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 koş. 9 dakika diyorum ya. 1 dakikamız var yaklaşık. Hızlıca bitirelim şu evi. 2 çubuk. 8 tane meşale. İşimizi görür. Biri şuraya, biri şuraya, biri şuraya, biri şuraya, biri şuraya, bir şuraya, bir de şuraya.
Birinde şöyle bir mantıksızlık yapacağım. Aa, üstüne, meşalenin üstüne atlıyorum. Aa, aklıma bir şey geldi. Acaba şöyle yapsak yanar mı bu? Yanmadı. Arkadaşlar videomuz 10 dakika olmuş. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bir videoda aynı burada devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.